Bismillahirrahmanirrahim. Sen ne bakacaksın? Ben merak ediyorum ya. Allah belanı versin. Şarkı olarak Allah belanı versin. Allah cezanı verecek. Çikolata çikolata dandında Kıtır kıtır kıtlat hadi bana Güzelleri çeker, bir seni seçti Kalbimi sana, ben sana verdim Vallahi ne güzel ses vermişsin. Ne büyük bir şans. Ben daha şanslıyım, canlı canlı dinliyorum. <laughs> Sefalar boşuna, boşuna. İbo Show yeni bölümüyle cumartesi Star'da